Düşer belki. Düştü mü? kırk dört, elli beş, altmış. <laughs> Abi ya. Oo, buna değdi mi acaba ya? Hadi hadi. Hadi. Hadi vurun kuleye, vurun kuleye vurun. Şöyle birazcık sen, seni uğraştırayım. Hadi düşür bunu. Düşür bunu. Mükemmel, aldı ölümsüzlüğünü. Bir kere daha vurun ona. Gel. Geri gel. Üf, of of.
Of, çok.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Akai oynuyorum. Ormancımız Karrie. Ee, bakalım <laughs> sanırım A D C rolünde bugün ya Vale oynayacak ya da Valentina oynayacak.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hmm, şunları bir alalım. Hemen hızlı bir şekilde lane'imize doğru gidelim derken Vale midene dönüyor. Valentina benle geliyor. Karrie ormanında kaldı. Ama belki şöyle bir şey olabilir. Valentina belki burayı tek başıma tutarım. Sen git Karrie'yi kastır ve bize bol bol gank attır diyebilir. Evet, bunu diyebilir. Bunu derse ben de direktmen Karrie ile beraber orman dönmeye başlarım. Ve Karrie'yi daha hızlı bir şekilde kastırıp mükemmel bir şekilde toplu fightlar atabiliriz derken evet, Valentina'dan beklediğim cevap geldi. Ben hemen Karrie'nin yanına gidiyorum. Hemen şöyle bakalım, adam evet kırmızıyı döndü. Yaratığını aldı. Mavisine geliyor derken orada bir Vale'a ufak bir baskı oldu derken vazgeçti, geri geldi. Evet. Hemen şuradan ben bir kurbağamı atayım. Daha hızlı bir şekilde burayı keselim. Evet, şöyle hemen mavisini aldıktan sonra ben de şuradan hemen itemlerimi ayarlayayım. Evet, bu ayakkabıyı alalım. Tamam, adam mavisini aldı. Şimdi şuradan hemen diğer ormanını keselim bunu. Çok iyi bir şekilde dört oldu hemen. Evet, hemen buradan altını aldıktan sonra şurada Odette'i görüyorum. Odette'i bir zıpladım. Ters zıpladım. <laughs> Stun'ı ben yedim ondan. Burada şuraya bir basabiliriz ama bence hiç zorlama gerek yok. Şuraya bir kurbağa sallayayım bakayım. Evet, ikisine birden oturdu kurbağa. Evet, bir A D C'nin yanında en güzel olabilecek tank bence Akai ve kurbağayı her attığımda rakip daha fazla hasar yiyor. Benden habersiz niye kill alıyorsunuz oğlum ya? Şöyle bak, şuna doğru salladım kurbağayı, atladım üstüne, sersemlettim onu ama geç kaldın Karrie. Ben beni görmedim. Ben siz oynadığım zaman böyle oldu. Şöyle bir sana bir kurbağa daha sallayayım ben. Ama bak buradan çıkalım yoksa ben düşebilirim. Bak geldi adam. Tamam, ben kaçtım oradan. Bak, hem manam yok hem canım yok. Zorlamayalım bence bak, tamam. Tamam, güzel.
Ölürüz bak. Hiçbirimizin canı yok. Şöyle şuna bir zıplayayım da ben bir kaçamasın fazla. Düşer belki. Düştü mü? kırk dört, elli beş, altmış. <laughs> Abi ya. Oo, buna değdi mi acaba ya? <laughs> Adamı fiske atıp fiskeyle adamı kestim. Olsun, ben asist, ben kill aldım. İki adamım da asist aldı. En azından belki onlara da birazcık gold gitmiştir diye düşünüyorum. Belki böyle bir faydası olmuş olabilir bunun. <laughs> Bir tane daha vursaymışım adam ölecekmiş. Ama elimizden kaçırdığımız için mecbur fiske atıp ondan sonra vurmam gerekiyordu. Bence sıkıntı yok. Hemen aşağı Karrie'nin yanına ineyim ben. Hmm, şuradan evet bunu alalım. Tosbağa kesecek mi acaba? Yoksa direkt maviye mi gidecek? Bence maviye gidiyor direkt. Aynen, ben de maviye gideyim. Şuradan maviye güzel bir kurbağa sallayalım. Daha güzel kessin mavisini. Hemen sonra diğer ormancıyı alalım. Güzel Karrie'yi güzel kaslıyoruz. Böyle güzel oluyor. Benle beraber takıldığı sürece bu adama hiçbir şey olmaz. Bir kere öldük, o da gafil avlandık ya. Şöyle şöyle bir sallasam. Bak ultim de var. Şöyle seni bir geri... Aha. Oo, adam az kalsın fiskele kaçıyordu içimizden. Az kalsın boşa ulti sallamış olacaktık. Şöyle şuna şöyle bir kurbağa sallasam, üstüne zıplasam, vurmaya devam etsek kaçacak mı? Hadi onu öldürmeniz lazım bak. Tamam çok iyi. Tamam çok iyi, çok güzel. Şu çalıda birisi mi gelmişti yanımızdan? Aynen. Kim bu? Şuna doğru böyle bir kurbağa sallayayım ben yine. Şöyle kurbağamı alsın dedim. Şöyle bir zıplayayım ona. Sen kaç buradan. Bak taklaya taklaya geleceğiz. Hayır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hayır cana bak, git buradan. Git buradan. Lan üfle söyleyeceğim, üflese. Dokun söyleyeceğim ya.
Geri çekil.
Bir <laughs> yapsa gideceğim ya. <laughs> Oradan Tigreal tükürse paket olduk. Çok güzel canla kaçtım oradan. Orada güzel bir yine fight çıkıyor. Oradan Valen geri durdurması lazım aslında. Çok zorlanmayalım aslında. Khaled kendi lane'ini bırakmış, midde takılıyor da. Şimdi Ciborg'a doğru gidiyor. Xborg oradan kuleyi bayağı zorluyor. Altınları güzelce çaldı. Ben de buradan hemen kırmızısını hazırlayayım Karrie'nin. Karrie'nin kırmızısını hazır hazırlarken o gelsin alsın. Çok güzel bir şekilde yediye beş önde gidiyoruz. Çok güzel yani yukarıda A D C'siz bir şekilde ormanlı A D C ile beraber mükemmel bir şekilde gidiyoruz. Evet şimdi buradan hemen maviye gidip yukarıdan yukarı tarafa güzel bir gank atıp onları bir daha düşürürsek hiçbir sıkıntı kalmayacak diye düşünüyorum. Çünkü Valentina helal olsun adam tutuyor orayı. Biz de orayı hiç boş bırakmadık bu zamana kadar. İyi bir şekilde devam ediyoruz.
Şöyle bir geldik. Evet evet oradayız oradayız. Bak arkaya doğru zıplayacağım. Atacağım hepsini arkaya. Şöyle sen gel bakalım dostum. Şöyle şöyle. O o o o. <laughs>
İkide iki.
Efsane oldu. Mükemmel bir şekilde yukarıda yine düşürdük bu adamları. Tabii o e, tamamen tank tank farkı yani. <laughs>
Bir kule yıktı.
Kendimi dövüyorum hemen ya. Dur bakalım şuradan birazcık minyon alalım. Çok iyi bir şekilde. Şu an kerimiz efsane kasıldı. Şu an çok iyi kasıldı. Adam şöyle geldim buna bak, tuttum bunu. Nereye gitti lan bu adam ha? Tamam sen geri gel. Şu adamdan bir uzak duralım. Şöyle ben de bir şuraya bir ulti açayım. Şunu şöyle bir sıkıştırayım duvara. Çok iyi. Şöyle sen git şimdi buradan. Lan bozul artık ha.
Takımın bir
Tamam çok güzel. Çok güzel bir şekilde oradan killleri toplayıp çıkmayı başardık. Kerimiz de hala hayatta. Keri'yi korumayı başardım. E, mükemmel bir ormancı tank oldum. <laughs> Şöyle atladım üstüne, dondurdum onu. Efsane bir şekilde Amon'u da düşürdük. Şimdi Kalıp bize doğru geliyor ama vazgeçti sanki gelmekten. E, güzel bir şekilde tospik yapabiliriz bundan sonra. Ben gidip senin hemen kırmızını ayarlamam gerekiyor. Sen benden önce bile gidebilirsin aslında. Hemen kırmızıya gidelim. Oradan da tospiye değil. Kırmızı, mavi, sonra tospik yapabiliriz. Tospiği aldıktan sonra evet Karrie cidden o zaman sağlam olabilir. Hatta şu an hala aşırı sağlam. E, gold farkında bayağı açtı diye düşünüyorum Karrie şu an. Bütün lane'lerde şu an bayağı bir baskınlık kurduk. Alt lane'e gitmemize gerek bile yok. Leslie kendi kendine aşağı inmiş. Yukarıda devamlı baskı yiyince. Hatta lane değiştirmişler şu an yukarıda. Kilat yukarı çıkmış. Ee, ama Leslie altta tek kalmış derken burada güzel bir fight çıkartabiliriz. Şöyle bir zıplarsam oraya güzel olabilir. Şöyle ulti biraz boşa gitti gibi oldu ama şöyle adamı yine birazcık durdurdum. Çok iyi oldu. Efsane bir şekilde üç kişi daha indirdik orada. Çok iyi oldu. E, Leslie düşmek üzereydi aşağıda ama düşemedi. Valentina'yı kaybettik. Önemli değil çok fazla. Yine hayattayız şu an. on altıya altı gibi, on altıya altı <laughs> konuşamadım. on altıya altılık bir skorla güzel bir şekilde devam ediyoruz. Sen oradan geri çıkman lazım bence. Düşebilirsin oradan. Kuleyi açalım hemen. Şöyle sonra sana şöyle bir zıplasam. Sonra seni şöyle bir sıkıştırsam duvara, seni bir öldürsek şöyle efsane bir şekilde Karrie'yi kastırmaya devam ediyor. Akai mükemmel killerine devam ediyoruz. Şöyle seni bir dondursam derken o beni dondurdu ama derken yanımdaki Karrie'yi kastırdığım için üç beş vuruşta onun sonra hemen Akai'yi indirmiş bulunmaktayız. Güzel bir şekilde kuleyi yıktık aşağıdan. Şimdi yukarıdan biz diğer kuleleri yıkmaya geliyoruz. Bu arada efsane bir şekilde dördü birden düştü. İnvitörü açıyoruz. Çok iyi bir şekilde açtık. Ortadan efsane bir şekilde geliyoruz. Şöyle ortaya bir atladım ama bir işe yaramadı. Evet, rakip takım şu an tamamen dağıldı. Birbirlerine karşı sallamaya devam ediyorlar. Ve biz de bunu kullanmalıyız. Şöyle bir bakalım ölecekler mi? Ölmedi. Atladım. Ultiyi açtım.
Onu sıkıştırdık derken ölecektik az kalsın. Ölmedik. Şu an evet geri çıkabiliriz aslında. Çok da zorlanmayalım. Canım az kaldı. Karrie'nin düşmesini istemiyorum. Karrie'nin Karrie düşmesin. Karrie düşmesin. Bak o adamı tutaydınız ya. Tamam olsun, çok iyi. Tamam Karrie düşmüş olabilir ama adamlardan yine biz ağır kayıplar verdik ve invitörü açtık. Ve bir tane kule vermedik. Şu an çok iyi. Hemen Karrie gelene kadar Karrie'nin bakayım on saniyesi kaldı. on saniye içinde ben hemen kırmızısını ayarlayayım.
Takımın bir kule
Ondan sonra buradan kırmızı mavi derken bir lord yapabiliriz. Evet, Xborg yukarıda adamlar oyalamaya devam ediyor. Biz burada o sıra Karrie'nin yine bufflarını aldıralım hemen. Yukarıda bir fight yapıyorsunuz ama bak orada düşebilirsiniz. Bence hiç gerek yok. Bak biz eksiyiz. iki kişi yokuz. Yapmayın. Bence yapmamaları lazım. <laughs> Yapmamaları lazım. Bence de. Direkt Lord mu yapacak? Evet, mavi, mavi ben direkt Lord'a başladık. Çok da önemi yok zaten. Öyle düşünüyorum. Adamlar zaten şu an base'inden çıkmıyorlar. İnvitörün açılmasının şokundalar. Hemen hızlı bir şekilde Lord'u kesiyoruz. Çok da az canı kaldı zaten. Adamlar buraya gelebilecek mi? Gelemediler bile. Lord'u aldık. Şimdi fight'a doğru geliyoruz. Adamları çekmeleri lazım. Buraya Tigreal geliyor bize doğru. on iki beş gibilik bir skorla, efsane bir skorla devam ediyor. Karrie çok güzel kastırdık. Adamımızı düşürdü. Ultisini bozalım derken bozduk galiba. Zaten adam o sıra havada öldü. Karrie sağlam şekilde vurmaya devam ediyor ama senin ölmemen lazım. Senin düşmemen lazım. Önde ben kalayım. Sen düşmesen hasar veremeyiz. Şöyle zıplayayım derken de yetişemedim adama. Ah yetişemedim. Şöyle bir kurbağamı yedi o benim. Sen ulti mi açtın lan oraya? Dur bakayım, dur oradan bir çıkın. Bir öyle ultisi boşa gitsin onun. Güzel. Ultilerini harcadılar boş yere. Şöyle ben bir kurbağa sallayayım. Zıplayayım şöyle bir ultimi açayım. Şöyle seni bir iteyim bize doğru. Çok güzel. Karrie'mize bir kill daha aldırmış bulunmaktayız.
Arkadaşın katledildi.
Ama Valentina'yı kaybettik. Karrie'mizin canı az. Karrie canını doldursun. Burada ne olacak bilmiyorum ama şu an Lord indi. Aslında rakip ya kulenin canı çok az kalmıştı. Zorlasak kuleyi bitirebilirdik. Ama kimse o topa girmedi. Kimse ölmek istemedi galiba. Anlamadım ben ama. Bence zorlayıp kuleyi bitirebilirdik yani şu an. Bence bir hata yapmış bulunmaktayız ama bak zorlamayın orada. Bak bence düşeceksiniz. Hayır. Hayır gerek yok. Bak ben yokum. Bence sakıncalı bir durum yapıyorsunuz şu an. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok bence. Ama bak şimdi aşağı inebiliriz. Aşağıda iki kişi, üç kişiler. Amon geliyor buraya doğru. Şöyle bir zıpladım ona. Kötü bir ulti geldi benden. Evet, iğrenç bir ulti açtım. Bu adamı sıkıştırabilir miyiz derken bir tutturdum. Aa! Aa, otomatik bastım. Hayır.
Takım arkadaşın
Hayır, geri gitti ya.
bir düşmanı katletti.
Otomatik bak bak yine otomatik bastım. Bana ne oldu bugün ya?
Ezip geçti.
Ben bugün cidden skill'lere otomatik basmaktan sıkıldım.
Katledildi.
Kötü oynuyorum.
Odan bak Odette'i düşürüp güzel bir şekilde ittirebiliriz ileriyi. Bak kuleleri yok. Minyonlarla beraber ittirebiliriz. Aramızda vurabilecek adam var mı? X-Borg var. Vale var. Valentina var da kuleye sağlam hasar veremeyeceğiz. Karrie'yi beklememiz lazım büyük ihtimalle. Kule zaten canını doldurdu. Oyunu buradan bitirmemiz lazım. Şöyle sal diyeyim. Kimseye oturmadı. Bunlara da güvenemiyorum. Hasarları yetecek mi bilmiyorum da. Şöyle atlayıp bir ulti ile beraber üç beş kişi çıkarsam şuraya efsane olabilir derken Amon'u ve bunu tut tuttum. Amon kaçtı. Olsun, tanklarını halletmiş bulunmaktayız. Çok iyi. Lan, lan bırak bizi.
Düşman katledildi.
Hayır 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 hayır. Az önce çok kötü bir şekilde düştük. <laughs> Neredeyse hepimiz öldük. Ee, kötü düştük ama şu an Lord'u verirsek oyun adamların lehine dönebilir. Daha kule vermemiş bulunmaktayız ama bu vermeyeceğimiz anlamına gelmez. O yüzden hemen seri bir şekilde doğduğum gibi hemen Lord'un yanına koşuyorum. Şu an burayı tutmam lazım. Dağıtmam lazım bunları şöyle bir. Karrie'nin gelip Lord'u alması lazım buradan artık. Hepsini kovalamaya başlıyorum. Git, git buradan, git buradan.
Düşman katledildi.
Alın Lord'u hadi, adamsınız, Lord'u aldık. üç kişi daha düştü. iki kişi daha düşürdük buradan efsane bir şekilde. Buradan kim kaçıyordu? Odette yukarıda. Odette'e basabiliriz bak. O adam kaçmasın. O adamı alırsak çok iyi olabilir. Şöyle bir zıplalı attım. Kurbağasını aldım. Mükemmel bir şekilde. Odette de düştü. üç kişi yoklar ama Kerem'izi de düşürdük. Şu an Kerem'iz yok. Ön tarafa atlayabiliriz. Şöyle bakalım bir şöyle bir zıplayabiliriz aslında. Efsane bir şekilde şöyle bir zıplarsam oraya adamlar base'ine gitti. Hiç gerek yok. Hadi hadi. Hadi.
Geri çekil.
Hadi vurun kuleye vurun kuleye vurun. Şöyle birazcık sen, seni uğraştırayım. Hadi düşür bunu. Düşür bunu. Mükemmel aldık ölümsüzlüğünü. Bir kere daha vurun ona. Gel. Geri gel. Üf, of of of. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Lord geldi, kuleye vuruyor. Lord kuleye vurun. Bitti bitti oyun bitti. Hadi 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 mükemmel mükemmel bir şekilde oyun bitiyor. Adamları efsane domine ettik. Ormancı Kerem'izle, ormancı Akai'mizle. <laughs> Efsane bir şekilde oyunu domine edip bitirdik ve hakkımız olan M V P'yi alıyoruz. Ve güçlü oyun yeteneğini alıyoruz. Cidden tüm fightlarda olup buradan efsane bir şekilde efsaneye çıktık. <laughs> Hak ettiğimiz yerde bile değiliz şu an daha. Misty'ye çok yolumuz var. Ee, çok güzel maçtı. Kerry'i tebrik ederim. Kendisi de çok iyi oynadı. Benim sayemde güzel bir şekilde kasılıp oyunu domine edip oyunu bitirdik. Buradan herkesin eline sağlık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum dostlar. Bay bay.